Lens kullanmak bilinç gerektirir. Lens kullanımı hassasiyet gerektiren bir husustur. Lens bir protezdir, göze temas eder. Dolayısıyla hijyen çok önemlidir. Her gün mutlaka lens solüsyonu değiştirilmelidir. Hatta günlük lens kullanımı bence en etkili lens kullanım metodudur. Çünkü uzun süre kullanımda lens üzerinde bir takım protein materyalleri birikebiliyor, bir takım yabancı maddeler birikebiliyor. Bu da uzun sürede lense karşı, lensin üzerindeki materyallere karşı alerji gelişimine neden olabiliyor. Bu sebeple aslında en sağlıklısı, en hijyenik olanı günlük lens kullanımıdır. Yani daily lensler dediğimiz günlük lensleri akşam çıkartıp atmak, ertesi sabahta yeni bir lens açıp kullanmak en sağlıklı olanıdır. Bununla beraber on beş güne kadar gözde kalabilen lensler üretilmiş bulunmaktadır şu anda ve bu lensler satıştadır. Buna ben çok katılmıyorum çünkü lens biraz önce de söylediğim gibi bir protezdir ve gece korneanın oksijenasyonunu bozmaktadır. Bu sebeple gece gözde lensin her ne kadar oksijen geçirgenliği yüksek olursa olsun kalmaması en doğru yaklaşımdır. Yani gece uyurken lensi gözümüzden, gece gündüz gözde kalabilen lens olsa dahi çıkartmalıyız. Hipoksik bir ortam oluşur lens ile kornea arasında, asidik bir ortam oluşur ve dolayısıyla enfeksiyonlara yatkın bir durum yaratmış oluruz. Bu sebeple gece gözde oksijen geçirgenliği her ne kadar yüksek olursa olsun lens bırakmamalıyız. Mutlaka ellerimizi güzelce sabun suyla yıkadıktan sonra lensi gözümüze takıp çıkartırken buna dikkat etmeliyiz. Bununla beraber gereğinden fazla, mesela bir aylık lensi bir buçuk ay, iki ay kullanmamalıyız ve bu çok sıklıkla yapılan bir şey, bir hatadır. Bu uzun süre, hani bir aylık lensi bir buçuk ay kullanmak alerjilere neden olabilmektedir. Uzun sürede lense karşı tolerasyon bozukluklarına neden olmaktadır. Lensi zaten kesinlikle doktor reçetesiyle almalıyız. Gerçi sağlık mevzuatındaki düzenlemelerle artık doktor reçetesi almadan lens edinmenin önüne geçildi. Mutlaka lens alırken bir doktor muayenesi ve reçetesi sorulmaktadır.
E, uzun süre sekiz on yıllık lens kullanımları korneada irreversible, geri dönüşümsüz bir takım değişikliklere neden olabileceği için e, çok uzun vadeli lens kullanımı e, çok önermiyoruz. Bunun yanında e, buna alternatif olarak e, excimer lazer planlanabilir veya e, işte tekrar gözlüğe dönmek mümkündür. E, çünkü uzun süre lens kullanımı gözde geri dönüşümsüz bir takım değişikliklere yol açabilmektedir. E, limbal vaskülarizasyon, e, korneal warpage gibi bir takım e, değişikliklere neden olmaktadır. Bu sebeple e, lens kullanımı bilinçlilik gerektirir, e, mutlaka hijyen gerektirir.